Her sabah uyandığımda kendime hayali bir çizgi çizerim. Bu çizgi yaşamımdaki koşulları ifade ediyor ve dünyamı tam ortadan ikiye ayırıyor. Benim için bu çizginin altı ve üstü iki farklı zihin yapısını temsil ediyor. Çizgiyi karşıma alır ve kendime şunu sorarım. Tayfun, bugün koşulların üstüne mi çıkacaksın yoksa altında mı kalacaksın? İstisna yok. Her iki dünyanın şartları siyah ve beyaz kadar farklı. Eğer çizginin yukarısını seçersem, ki her zaman bunu seçmeyi tercih ederim, o halde tüm koşullara rağmen kendimi özgür, güçlü ve enerjik kılabilirim. Ama altına inersem, o zaman koşulların beni ezmesine göz yummuş olurum. Eminim bunu sen de istemezsin. Çünkü burası korkular, endişeler ve hüzünlerle dolu. Şunu biliyorum ki burada kaldığım her dakika koşulların kurbanı haline gelmekten kendimi kurtaramam. Bir bataklık gibi beni daha da aşağıya çeker ve hayatımın her alanında dibe vurmama neden olur. Eğer ilk tercihime tüm gün bağlı kalmayı başarırsam hayatımın kontrolünü kendi elime aldığımı hissederim. Zorluklarının üzerinde yükselir ve onları aşacak gücü kendi içimde bulabilirim. Ve kalbimden gelen sesi her daim işitebilirim. Yapabilirim diyen o güçlü sesi. Dahası bu çizginin üstünde hiç olmadığı kadar şükran ve sevgiyle doluyumdur. Burada durdukça hayatımın baş kahramanının kendim olduğunu bilirim. Peki ya sen? Bugün çizginin neresindesin?